Günaydın. Evet, bugün değişik bir projeyle sizlerle beraberim. Burada evde otururken spor yapmak. Görmüş olduğunuz gibi sivil kıyafetliyim. Spor kıyafeti. Şimdi tabii 65 yaşta bir takıntı var ama ondan bağlı değilim. Evde dar bir alanda belli bir yaş gruplarının veya spor yapmak istemeyen, artık ben yapmayayım bunu diyen kişilerin yapabileceği bir koltuk, bir sandalye, bir pufla yapabilecekleri küçük hareketler göstermeye gayret edeceğim. Aralıklarla bu programı da sizlerle paylaşmaya istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir normal sabah kahvaltımı ettim. Belli bir 2-2,5 saat önce hazım belli bir sisteme geldi ve şimdi ne yapıyorum? Yavaş yavaş spor yapacağım. Şimdi öncelikle insan vücudunu hareket bilimini tanımak lazım. Biz tamamen hareket üzerine kurulduğumuz için çok eklemlerimiz var. Bu eklemler bize ne getiriyor? Hareket getiriyor. Yani biz oturmak üzere kurulmuş bir mekanizma değiliz. Bu mekanizmayı ayakta tutan da bir kas sistemi var. Tabii kasla kası karıştırmayalım. Kas sistemi. Bu kas sistemi güçlü olduğu an bizim iskeletimiz ne oluyor? Dimdik duruyor. Eğer kaslarımız zayıflarsa iskeletimiz otomatikman yer çekim kanununa göre ne yapıyor? Vücudumuz böyleyken böyle aşağı doğru düşüyor. Bakarsınız belli bir yaş gruplarında veya hastalıklı olan bir takım kişilerde bu vücudun aşağı doğru düştüğünü görürsünüz. Niye? Kaslar güçlü değildir. Aynı yelkenlinin rüzgara verdiği andaki pozisyondaki gibi. Yani ne yapacak burada? Vücut dik duracak. Bu çok önemli. O bakımdan öncelikle ısınma hareketlerini yapalım. Isınma hareketleri küçük veya büyük kan dolaşımına göre yapıyoruz. Küçük kan dolaşımına göre yaparsanız yukarıdan başlarsınız. Büyük kan dolaşımına göre yaparsanız da ayak bileklerinizden başlayarak ısınmayı gerçekleştirebiliriz. Niye ısınma yapıyoruz? Çünkü biz uyku esnasında genelde kalp çevresinde kan devranı artar. O bakımdan diğer kaslara parmak ucuna kadar kanın tekrar gidebilmesi için muhakkak kanın pompalanması lazım. Kanın bütün ücra köşelere kadar gitmesi lazım. Yoksa bunun sonunda ne olacaktır?
Lif kopması olacaktır. Kramplar meydana gelecektir ve bir takım bizi rahatsız edecek, kendisi küçük ama zararı büyük travmalarla karşı karşıya kalmak zorunda kalacağız. Şimdi bakın oturduğum yerde yapıyorum. Buna öncelikle dediğim gibi küçük kan dolaşımına göre başlıyoruz. Burada nefes çok önemli. Boynumuzla başlıyoruz. Bakın 1, 2, evet. Güç harcarken daima nefes veriyoruz. Diğer zamanla nefes alıyoruz. Boyun hareketleri mümkün olduğu kadar yavaş yapacağız. Mümkün olduğu kadar yavaş. Evet. Şimdi namazda selam verme şeklinde iyice omuzlarımız sabit kalıyor. Boynumuzu çeviriyoruz. Boyun hareketlerinde döndürmeleri artık yapmıyoruz. Çünkü çok sıkıntılı. Orada bir takım travmaların olabileceği savıyla bu hareketler yasaklandı. Yani şu şekilde döndürmeler artık kesinlikle tavsiye edilen hareketlerden değil. Bakın buralara bu hareketleri yaparak ne yapıyoruz? Biraz sırt kaslarımızın, bu bölgelerin, trapezler, işte diğer bölgelerin, biraz Latince kelimeler kullanmayacağım, kullanmak istemiyorum. Omuz ve boyun, sırt bölgelerinin hareketlenmesini istiyoruz. Evet. Evet, şimdi yine olduğumuz yerde bakın. Olduğum yerde hareketleri yapıyorum. Nefes çok önemli. Nefesi tutmuyoruz. Ağzımız hafif açık. Evet. Kollarımız burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Öne doğru getiriyoruz. Paralel 1, 2, vücut dik 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarıdayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Evet, kollarımız aynı şekilde. 1, 2, 3. Nefes çok önemli. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Avustralya'daki Kaan kardeşime çok lazım bu. Kaan Zar, evet. Oldukça kilo almış, görüyorum onu. Buradan selamlar Avustralya'ya. Gemlik'ten hocalarıma selamlar. Kasım hocama Antalya'ya aynı şekilde. Şimdi bakın bunu yapıyoruz. İyice. Bakın gerdirme şeklinde yapıyorum. İyice kolumu çekiyorum. Bakın başıma yapışır dirsekle. Evet. Aynı şekilde.
Bütün bu kas gruplarını çalıştıracağız. Yaklaşık 622 küsur kas grubu var. Bu kaslarımızı mümkün olduğu kadar ne yapıyoruz? Gerdirme şeklinde kanın oraya gitmesi için. Evet. Ben burada spor yapıyorum. Kaan orada bize yemekleri yapıyor. Yam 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 diye mesaj gönderiyor. Orada et ucuz galiba. Bizde burada 100 lira etin kilosu. Evet. Bakın gerideki küreklerimi, kürek kemiklerimin olduğu bölgeyi çalıştırıyorum. Belli yaş gruplarında sırt ağrıları çok olur. Serbest radikallerin olduğu bölgeye, biriktiği bölgeye, yukarı doğru geride kollarım. Evet. Yukarı doğru. Nefes veriyorum, alıyorum. Veriyorum, alıyorum. Abartılı değil, normal, natürel. Evet. Dinlendirin. Dinlendiriyoruz. Burada da portakallı suyumuz var. Görmüş olduğunuz gibi portakal kabukları. Bunlar nane de olabilir. Onu arada bir içeceğiz. Evet. Bu şekilde şimdi yine göğüs ve sırt kasları için geriye doğru gidiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İzmir'e, Gemlik'e selamlar. Gölcük'e selamlar. Antalya. Evet, bunları belli yaş gruplarında oturmak zorunda kalan insanlara bunu çok rahat bir şekilde yapmasını istiyoruz. Hareket etmek lazım. Hareket lazım bize. Evet. Yine aynı şekilde şimdi öne doğru eğiliyorum bakın. Tekrar düzeliyorum. Nefes alıyorum, veriyorum. Alıyorum, veriyorum. Alıyorum, veriyorum. Evet. Hareket halinde bunları yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, kol geriye. 6, 7, 8, 9, çok Güzel. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanda. Bir el dizde. Ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hafif öne doğru geliyorum. Ayaklarım normal kapalı. Kollar yanda. Açıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sırt kasları çok önemli. Sırt kasları belli bir yaş grubunda olan büyük insanlar, büyük babalar, büyük anneler ne yapar? Sırtım ağrıdı der. Serbest radikaller. Bir molekülü olmayan oksijen molekülleri, bir şeyi eksik olan onlar serbest radikaller vücutta ne yapıyor? Bizim DNA'mızı bile bozabiliyor. Giresun'a selamlar. Yalova, Çınarcık, hoş geldiniz. Evet, spor yapıyoruz bugün hep beraber. Şimdi normal dik duruyorum, geriye gidiyorum. Öne geliyorum. Geriye gidiyorum, öne geliyorum. Evet, nefes. Bol nefes alıyoruz. Diyafram nefesi. Evet, dinleniyoruz. Şimdi dizimizi yukarı kaldırıyorum. Bakın dizimizi kaldırıyorum, kaldırıyorum. İyice göğsüme yapıştırıyorum. Bırakıyorum yavaşça. Diğerini alıyorum, iyice yukarı kaldırıyorum. Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Evet. Şimdi diğer tekrar bu bir. Yukarıda ayak bileklerimi oynatıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Evet, iyice çekiyorum. Bir elim dizimde, diğer ayak bileğimde çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Tekrar. Şimdi bacak bacak üstüne atıyorum. Bakın bir ayağımda, bir dizimde hafif aşağı doğru ittiriyorum kasığımdan. Elle bastırıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları biliyorsunuz. Biz diğer hareketlerini yapıyoruz. Evet. Diğerini alıyorum. Ayağımdan tutuyorum dizden. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Güzel bir müziğinizi koyun. Çayınızı alın. Meydan Hocam hoş geldin. Sakarya. Evet. İyice ittiriyorum. Çok güzel. Bir kez daha yapacağım aynı hareketi. Bakın bacak bacak üstüne atıyorum. Çekiyorum.
YouTube Premium'da egzersiz videolarınızı araya reklam girmeden izleyebilirsiniz. İnternet bağlantısı
Evet. İtiyorum. İtiyorum, evet. Çok güzel. 2, 3, 4. Bakın kasığıma kadar geliyor. Evet. Okaycığım. Evet, Okay Arpa. Filipinlerin medarı iftiharı. Canım kardeşim benim. Gururumuzsun sen. Devam ediyoruz. İşte yaşlanınca böyle yapıyoruz sporu. <laughs> Ay. Evet. Muğla'da zaten Gazi de olmasa hiç. Muğla'da ses yok. Evet, aynı hareketleri yaptık. Şimdi bakın içten tutuyorum ayağımı, ileri uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, uzatıyorum 5, 6, 7, nefes unutmayın. 8, 9, 10. Çok güzel. Çekiyorum, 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 bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde. 1, 2, Adapazarlı, 3, 4, Hikmet kardeşim, 5, 6, 7, basın kurulumuzun gururu Gökhan Hocam, Gökhan Taner, 8. Bu saatte sen kalkmazsın ama spora mı kalktın yoksa? 10, çok güzel. Evet. Şimdi ne yaptık? Küçük kan dolaşımına göre hareketlerimizi yaptık. Boyundan geldik. Omuzlar. Duran Kayacık. Evet kardeşim. Hendek. Güzel. Başarılı milli takım antrenörü kardeşimiz. Dizleri, ayak bilekleri yaptık. Şimdi koltuk kolçaklarından tutuyorum. Bakın. 1, 2, 3. Bakın güç harcarken nefes veriyorum. Altan kardeşim İngiltere. Canım kardeşim. Türk karatesinin temellerinden. Evet, nefes. Nefes veriyorum. Çok güzel. Nefes veriyorum. Nefes veriyorum. Evet.
Dinlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi olduğumuz yerde vücudumuzu hareket ettiriyoruz. Bunlar çok önemli. Ahmet kardeşim. Ümraniye. Evet. Bunlar önemli. Olduğumuz yerde nasıl hareket edeceğiz? Görmüş olduğunuz gibi bütün vücudumuzu çalıştırdık. Evet. <laughs> Seni seviyorum Gökhan canım. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Olduğum yerde aynı şekilde bakın. Kalkarken bir ayağım dizimi kaldırıyorum. Bir. Diğeri 2. 3. Bunlar biraz zor ama 4. 5. 6. 7. Ama bir dayanağım var. Bunu kullanıyorum. 8. 9. 10. Evet. Evet, nabız biraz yükseldi. Güzel. Bu nabız bir dakikada çabuk toplaması lazım. Onun için dinlenmeler önemli. Şimdi tekme atar gibi olduğum yerde dizimi kaldırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mustafa'cığım Almanya'dan. Allah'a emanet ol Mustafa Kılıç. Evet Ahmet kardeşim. <clears throat> Evet, görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağıya ne yaptık? Kan basıncını artırdık. Serotonin çıkarttık. Değil mi? Dopamin çıktı, serotonin çıktı. Vücut hormonları vücutta mutluluk etmeye başladı bize. Bir yanda da güzel müziğimiz var. Portakal kabuklu suyumuz. Nane koyacağız buna sonra. Nane ile beraber aynı şeyi devam ettireceğiz inşallah. Evet. Bir 5 dakika daha yapalım. Kısa keselim çünkü yaklaşık 19 dakika oldu. Belli yaş gruplarının bunlar yeterli olabiliyor. Bunları muhakkak ne yapacağız? Çoğaltabiliriz. Bilekleri yapabiliyoruz mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. Yanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Evet, şimdi yanlar yine tekrar baştan başladık. Yanlar. Bakın iyice gerdiriyorum. Sırt çok önemli. Sırtımız çok önemli. Evet. Sırt önemli, nefes. Nefes alıp veriyoruz. Nefesleri tutmuyoruz. Bakın nabızlar düştü. Nabızlar düştü. Evet. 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 Oh, güzel geldi. Şimdi buradan yine kolçaklardan destek alıyoruz. Kalçamızı yukarı kaldırıyoruz. Bakın 1, 2, kalçayı sıkıyoruz iyice. 3, basaya sıkıyoruz. 4, 5, 6, 7, iyice sıkın. 8, 9, evet, 10, çok güzel. Evet. Ayakları uzatalım bakalım ileriye. Parmak ucu ileride 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Dinlenelim. Evet. Bunlarla ilgili Amerika'da çalışma var. Yatalak ve tekerlek sandalyede engellilerle ilgili böyle bir çalışma yapıyorlar. Çok basit, bunun gibi. Biraz daha basit tabii. Ve bir ay gibi kısa bir süredeki haftada 2 veya 3 kere yaptırıyorlar. 15'er dakika. Bütün değerleri mükemmel oluyor. Kolesterolü, tansiyonu, şekeri, osu busu aklınıza gelen. O lazy kolesteroller, iyi kolesterol yükseliyor, diğerleri düşüyor. Üre gidiyor biliyorsun, hareketsizlik en fazla üre gider. Üre yükselir. Kreatin ve üre yükselir hareketsizlikte. Onun için bir yere bağımlı kalan insanlarda ilk problem böbreklerden başlıyor, hareket etmediği için. Hareket çok önemli. Hadi bir daha yapalım şu ayak hareketlerimizi. Evet, ileri geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Evet. Çok güzel.
Derin nefes alıyoruz. Bırakıyoruz. Nezir. Zamanın fırtına karatecisi Nezir Evren. Evet. Yavaş yavaş. Yavaşlatıyoruz hareketleri. Mustafa Ergen kardeşim hoş geldin. Bakırköy'ün medar iftiharı. O da böyle güzel çalışmalar yapıyor. Evet, şimdi ne yaptık? İyice soğuyoruz değil mi? Gerdiriyoruz şimdi. Gerdiriyoruz. Evet. Boyunda bakın etki tepki yapıyoruz. Etki tepki yapıyoruz. Evet. Elimizi iterken başımızı ters tarafa itiyoruz. El böyle itiyor, baş böyle gidiyor. Ters. Evet, boyun için çok önemli. Evet. Hüseyin Kısmet kardeşim de gelmiş. Evet, aynı şekilde benim eski tayfamlar, eski öğrencilerim. Evet. Oğlum senden benim çekeceğim var ya. Evet. Evet. Evet, 25 dakika oldu. Yeter. Herkes devam etsin, dinlensin, kahvesini, çayını içsin. Sizleri seviyorum. Güzel bir gün. Tadını çıkartalım. Allah'a emanet olun. Sevgiler. Görüşmek dileğiyle.